Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Nisan 2024 Cumartesi ve Antalya'dayız. Herkese açık yayınımız bu Antalya arkadaşlar. Diyarbakır'da var. Ankara yayınımız Premium Star üyelere ait. Evet, birinci koşu 16.15'te şartlı 19-4 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Burada 2 numaralı Saad'ın Hızı ve 3 numaralı Güvenhan ön planda olan safkanlar arkadaşlar. Biz bu atlardan bugün güzel bir koşu bekliyoruz. 5 numaralı, yani bir çizgi çekelim 2 ve 3'e. 5 numaralı Torkan, burada Tuna Sebici. Yani tamam, hiç belki de kazanamadı bilemiyorum da kazanır arkadaşlar, belli mi olur yani. 8 numaralı Sakallı Yiğit, Mertcan Çelik ve 6 numaralı Eylül Onur Atmaca. Evet. 3, 2 ön planda 5, 8 ve 6. İkinci koşu 2 yaşlı İngilizler burada 1000 metre çıkacaklar. Kum piste çıkacaklar. Hayatında ilk kez koşacak olan bu safkanlar içerisinde 6 numaralı Diamond of Bodrum. Bodrum Elması atın ismi. 7 numaralı Prenses Emika. Bu da Onur Yıldız ve Caner Tepe. 4 numaralı Polat Boy, Sadık Altay. 1 numaralı El Leon, Mehmet Sait Çelik ve 2 numaralı Kafkasya Beyleri, Müslüm Baydan. Arkadaşlar yani 8 at var. Biz 5 at yazdık ama normalde kapatmalık bir ayak bu. Üçüncü koşu şartlı 4. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2100 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Lucky Justin, Mertcan Çelik'le Banko. Bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir. Bu sene bu safkanın galibiyeti yok. Diğerlerinin var ama bu safkanın yok. Lucky Justin için güzel bir gün olacak bugün. Bir aksilik olmazsa. Dördüncü koşu handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Aternitas Kadir Tokaçoğlu'yla. Arkadaşlar normal şartlarda bu hani safkanın gelme ihtimali çok yüksek. Ama 9 numaralı King Fatih İlker Soyad, 8 numaralı Queen of Yalı Kavak Onur Yıldız, 1 numaralı Miss Emilia İsmail Yıldırım ve 6 numaralı Ebrar'ım Burak Akçay. 3, 9, 8, 1 ve 6 numaralı safkanlar diyoruz. Beşinci koşu şartlı 2, 4 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 1 numaralı Eski Toprak Sadık Altay'la 4 numaralı Kutatku Mertcan Çelik, 8 numaralı Hayal Gözlüm Serkan Yıldız ve 5 numaralı Torunum Miran Uğur Temur. Evet, 4 tane at burada yeterli. Ve Eski Toprak'tan güzel bir koşu gelebilir. Grup çok uygun. Aynı şekilde Kutatku'dan da arkadaşlar. 1 ve 4 aslında burada çok ön planda. Yani 8 ve 5 daha sonra diyoruz. Evet, geldik şimdi sentetik koşu Antalya'da saat 7'de şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar bu Bu saat normalde ikinci altılı ganyanın başlangıcı ama Diyarbakır'da var bugün biliyorsunuz. O yüzden böyle biraz karışık oldu. 2200 metre uzun metrajlı bir koşu. Burada 3 ve 6, yani biz Anayurt baz aldık burada. 6'dan ziyade. Anayurt 3 numara Anayurt burada Mehmet Selçek'le Banko. 7. koşu handikap 16, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada ikinci bankomuz geliyor. İkinci altılı için tabii bu. 5 numaralı Winter Sunshine Muhammed Mirvilgin'le banko arkadaşlar. Evet, bu safkan Practical Joke yavrusu. Saf Amerikan gördüğünüz gibi. Yani 5 yaşında ama artık bence biraz da kazanma zamanı geldi. 8. koşu şartlı bir yine ilk kez koşacak olan iki yaşlı safkanlar var. 1000 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar normalde kapatmalık ayak, yani bunlarda risk var. Gördüğünüz gibi 7 ve 3 numaralı safkanlar Eliş Gülü, Mertcan Çelik ve 3 numaralı Line of Lions Onur Yılmaz'la ilk atımız. Evet, 4 numaralı Lion Robero Caner Tepe. 1 numaralı Bocce İsmail Dinar. Ve 8 numaralı Love Angel Sadık Altay. 7, 3, 4, 5, 1, 8 ama ben tavsiyem arkadaşlar kapatın burayı. Ha, burada bakın şu atın bile geliri var. Şu 2 numaranın bile. Hakim yavrusu. Lion Hakim. 9. ve son koşudayız. Handikap 14 dişilere ait ve 4 yukarı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Burada 12 numaralı Calibe yavrusu mesela şekli Alternatif Banko, 11 numaralı Ilıç Esintisi Sercan Tırpan, 14 numaralı Yıldız Atışı Muhammed Baran Çakmak, 5 numaralı Nelia Onur Yıldız, 8 numaralı Beren Kız Kadir Tokaçoğlu, 3 numaralı Delayla Sadık Altay ve 2 numaralı Hoşgül Hat Serkan Yıldız. 12 Alternatif Banko, 11, 14, 5, 8, 3 ve 2 numaralı safkanlar diyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün aynı zamanda dediğim gibi Diyarbakır ve Ankara var. Diyarbakır'da 6 koşulu program var. Ankara'da da yine 10 koşulu program var. Orada da bakıyorum 1, 2, 3 tane banko, bir tane alternatif banko var Ankara'da. Evet, cazip programlar. Bunları da Ankara'yı Premium Star üyelerimiz takip edebiliyor arkadaşlar. Diyarbakır açık yayınımız zaten, onu takip ediyorsunuzdur. Evet, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.